Merhaba efendim, ben Pars. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bakın benim burama kadar geldi, yeter. Yeter, gerçekten yeter beyefendi.
Kalite standartları gereği konuşmalarınız kayıt altına alınmaktadır.
Bakın müşteri hizmetleriyle konuştum. Fax çektim. Konuştum. Şubeye gittim. Twitter'dan bile yazdım. Peşimi de bırakmıyorsunuz, yeter. Şu aboneliği kapatın artık.
Abonelik iptali için bize faks çekmeniz gerekiyor hanımefendi.
Tamam biliyorum.
Faks hanımefendi.
elli beş defa fax çektim pezevenk. Daha nereye fax çekeceğim? Ananın amına mı fax çekeyim? Yeter ya. Ne faksı be?
Müşteri küfürlerini biz kabul edemiyoruz hanımefendi. Dilerseniz sizi küfür bölümüne aktarabilirim.
Tamam bağla.
Hatta kalın lütfen.
İyi günler efendim. Ben küfür biriminden Sedat. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Alo Sedat, öncelikle senin ananı sikerim.
Hı hı.
Senin de o arkadaşların da do alayını sikerim benim aboneliğimi kapatmazsanız. Benim aboneliğimi kapatacaksınız.
Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike'ı ve paylaşıp bize destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.